Hanım Köylü kanalından yine herkese merhaba. Yani kötü günler üst üste gelip duruyor. Yağmur sürekli yağıyor derken dün öyle bir şiddetli dolu yağdı ki çoğu cevizden daha büyüktü. Ben araçla gelirken sağda solda o kadar dolu birikmişti ki kar yağdı zannediyorsunuz. Yani baktığınızda kar yağmış da kenarlarda karlar kalmış zannediyorsunuz. Sonradan köyün grubunda da birkaç duyuru yaptılar. İşte gün ısıların camları patladıysa onları tamir ettireceğiz ve seralar delindiyse diye kontrol edin dediler. Aklıma hemen bizim sera geldi ve gideyim bir kontrol edeyim ne oldu acaba derken bir de baktım ki serada devasa delikler oluşmuş. Şimdi size onları göstereceğim. Buradan görünüyor mu bilmiyorum. İşte dolunun vurduğu yerler ve açılan deliklerden birkaçını göstereceğim. Allah'tan naylonumuz yeniydi de yani hasar çok fazla olmamış. Sadece şu bölgede epey bir delik yoğunluğu mevcut. Vurduğu yeri gerçekten delmiş. Gördüğünüz gibi şurada birkaç tane büyük delik var. Daha önceki şiddetli rüzgarlarda da buradaki destek kolonlarının vidası çıkmıştı. Bunları naylon değişirken artık şey yapacağız, vidalayacağız veya daha sağlam bir şekilde kaynatacağız. Yine doludan kaynaklı burada bir yırtık meydana gelmiş. Ama çok şiddetli vurmuş ve yırtmış. Sera tamir bandımız vardı. Sera tamir bandıyla kenarları tamir edebileceğiz, edebiliyoruz. Şurada da birkaç tane tamir ettiğim yer var. Ama yukarıya yapabileceğimiz şu anda bir şey yok. Yani birkaç yıl böyle kullanıp naylonu değiştireceğiz. Şurada bir daha net size göstereyim birkaç tane deliği. Bakınız. Yani o kadar şiddetli yağmış ki hatta bölgede bir kişinin de ölümüne neden olmuş. Vurduğu yerlerde hep delmese bile çoğu yerde çatlak oluşturmuş. Naylonda çok ciddi hasara yol açmış. Burada da delik var.
Bu yıl nedense bir şeyler üretmek isteyenlerin başına sürekli böyle bir şeyler geliyor. Yani bu yaz çok sıcak ve çok pahalı geçecek diyebilirim. Çünkü hiç kimse bir şey üretemeyecek, hiç kimse bir şey satamayacak, hiç kimse bir şey alamayacak. Biz bu yıl bu serada kendi mutfağımızın ihtiyacını çıkarabilirsek o bile büyük bir başarı olacak. Çünkü sürekli değişen hava şartları var. Bir gün aşırı sıcak, bir gün aşırı yağmurlu. Bir türlü kendine gelemedi, bir türlü toparlayamadı. Tahminimce de bu yıl çok ama çok sıcak bir yaz olacak. Yani hava şartlarından diyorum, yani mecaz kullanmıyorum. Gerçekten sıcak bir yaz bizi bekliyor. Yani bunaltıcı, delirtici bir sıcak bizi bekleyecek. Yaşayıp göreceğiz. Seramızdaki son durum böyle. Neyse ki biz burada hani bir bakıma kendi başımıza oyun oynuyoruz. Sadece evimizin işte ihtiyaçlarını çıkarmaya çalışıyoruz ve birazcık geliştirmeye çalışıyoruz. Ama bulunduğumuz yer tamamen tarım odaklı bir ilçe ve bütün üreticinin ürettiği her şey mahvolmuş durumda. Gerçekten mahvolmuş durumda. Birkaç kez şeylerde karşılaştım, ziraatçilerde millet artık ağlama noktasına geliyor ve birçoğu bırakma noktasına geliyor. Ne yaparsa yapsın olmuyor, ne yaparsa yapsın olmuyor. Patates yapıyor, dolu vuruyor, don vuruyor. Meyve yapıyor, don vuruyor, dolu vuruyor. Gerçekten herkesin işi zor. Herkese kolaylıklar diliyorum. Başka diye da diyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim.